Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Hormon dünyasına daha detaylı dalıyoruz artık. Teker teker öğrenecek miyiz hepsini?
Evet, tek tek başlık başlık ilerleyeceğiz. Endokrin bezlerin başlıklarını konuşmuştuk. Şimdi bu dersimizde böyle başlık başlık ama çok yormadan hipofiz bezi ve hormonlarını konuşup bu dersi bitireceğiz.
Peki.
Şimdi önce bir hipofiz bezi neremizde onu algılayalım.
Hı hı.
Daha sonra hipofiz bezinin loblarını konuşalım. Sonrasında evet ön ve arka lobdan salgılanan hormon isimlerinden sırasıyla bahsetmiş olalım. Hipofiz bezimiz kafatasımızın içerisinde, hipotalamusun hemen alt kısmında. Yani beyinden bir enine kesit aldığımızda direkt onu görebiliyoruz aslında. Hipotalamus ile hipofiz yapısal, işlevsel, gelişimsel olarak birbiriyle çok yakın ilişkili ve birlikte çalışıyorlar.
Hı hı.
Hipofiz bezinin çalışmasını doğrudan hipotalamus kontrol ediyor diyebiliriz. Hipofiz bezi salgıladığı hormonlar ile hem metabolik olaylarımızı düzenleyecek hem de diğer bezlerin de hormon salgılamasını denetlemiş olacak.
Hmm.
Şöyle.
Kendisi bir hormon salgılıyor ve bu hormonla diğer hormonları kontrol ediyor, denetliyor.
Aynen. Denetliyor. Denetlemek ne demek? Fazla salgısı artana dur diyor, az salgılana çalış diyor.
Hı hı.
Bu şekilde bir denetim mekanizması var. Ve biz hipofizi iki lobdan oluşur diye konuşacağız. Eski eski müfredatta üç lob vardır. Soru bankaları güncellemediyse, üç lob üzerinden soru geldiyse karşınıza çözmeyin. Kafanızı hiç karıştırmayın. Çünkü artık biz iki lobdan oluştuğunu söylüyoruz. Ön lob ve arka lob diye. Ne kadar görünüyor şekilde bilmiyorum ama şöyle ve şöyle.
Samsak gibi.
Burası ön, burası arka lob. Arka lob doğrudan hipotalamusumuz ile birleşik vaziyette ve sanki bir sinir sistemi elemanıymış gibi çalışır. Yerleri önemli, o yerlerden salgılanan hormonlar da bizim için önemli. Önce hipofizin ön lobuyla başlayalım. Embriyonik dönemde ağız içinde oluşan bir dokunun beyne doğru gelişmesi ve sonrasında ağız ile bağlantısının kopmasıyla oluşuyor.
Vay be. Yani şöyle küçükken böyle gidiyor, büyüyor, tak diye kopuyor.
Ne kadar enteresan değil mi? Evet. Ee, biz buna e, eskiden, yine çok çok eskiden embriyonik indüksiyon derdik. Bir doku veya organın e, oluşmasının, gelişmesinin başka bir doku veya organın oluşumunu tetiklemesi. Burada demek ki önce bir ağız boşluğu oluşuyor, arkasından hipofizimiz oluşuyor.
Hı hı.
Ön hipofiz bezi hücreleri kendi sentezledikleri hormonları doğrudan kana verebilme özelliğine sahipler. Hipotalamus tarafından salgılanan R F diye adlandırdığımız salgılatıcı veya durdurucu hormonlar hipofiz bezinin ön lobundan salgılanan hormonları kontrol ediyor. Yani burada Salgısı az olan bir şey varsa salgısının arttırılması, salgısı fazla olan bir şey varsa salgısının azaltılması denetleniyor. Kim tarafından? E, salgılatıcı veya durdurucu dediğimiz R F diye adlandırdığımız bir mekanizma tarafından. Şu an daha büyük bir kesit görüyoruz. Az önce beynin içerisindeki bir hipofiz bezinden bahsetmiştik. Ön lobumuz yine arka lobumuz bariz bir şekilde görülüyor. Ve dikkat edin, hipofiz sanki kimin böyle uzantısıymış gibi?
Hipotalamus.
Hipotalamusun. Zaten arka taraf tamamen sinirlerle kontrol edilir diye söyleyeceğiz. Şimdi hipotalamusumuzdan hipofiz bezimize uzanan portal bir damar var.
Hı hı.
İletişiminin sağlanması açısından. Ön lobda salgılanan bazı salgılarımız var ve bu salgıların miktarlarının azlığı veya çokluğu şu portal damarlar sayesinde hipotalamusa gidiyor.
Hı hı.
Hipotalamus homostazide görev aldığı için hipofizle birlikte çalışarak bu bezlerin salgılarını arttırıcı veya azaltıcı sinyaller göndererek hipofiz bezinin çalışmasını kontrol ediyor diyebiliriz. Şimdi ön lob bu şekildeyken arka loba baktığımızda ön lobdan farklı olarak beynin bir uzantısıymış gibi görev alır.
Hı hı.
Ön lob doğrudan endokrin bez, arka ise sanki sinir sistemi elemanıymış gibi görev alacak. Burada doğrudan bir hormon üretimi olmaz. Burada bol bol Türkçe kelime oyunları yapacaklar.
Ne işe yarıyor arka taraf?
Şimdi şöyle, sanki biz arka lobdan da hormon salgılanıyormuş gibi anlatırız ama aslında hipotalamusta salgılanan bazı hormonlar aksonlar aracıyla hipofizin arka lobuna gelir ama emri yine hipotalamus verdiğinde hipofizin arka lobu o hormonu salgılar.
Hmm.
Yani aslında e, hazır olan hormonu salgılıyormuş gibi bir görev üstlenir.
Gümrük kapısı gibi bir yer o zaman orası.
Aynen öyle.
Ön lobda üretiliyor, arkaya bırakılıyor, hipotalamus emri verince gönderiyor.
Hı hı. Evet, hipotalamusta üretiliyor. Arka loba gönderiliyor çünkü sinir sistemiyle doğrudan birlikte çalışmış olacak.
Pardon. Hı hı.
E, hipofize taşınacak ve buradan kana bir salgılanma durumu söz konusu olacak.
Hı
Hani kelime oyununu nerede yaparlar? Hipofizin ön lobundan salgılanan hormonlar ve arka lobundan salgılanan hormonlar diye konuşuyoruz ya.
hı. Hı.
Aslında salgılayan yer hipofizin arka lobu değil. Daha doğrusu sentezleyen yer orası değil ama salgılayan yer orası.
Tamam.
Şimdi gelelim hipofizin ön ve arka lobundan salgılanan hormonlar neler? Bu hormonların etki ettiği organlar neler? Sorular hep şu zaten. Hipofizin ön ve arka lobundan salgılanan hormonların adlarını bilelim. Etki ettiği hedef dokuyu bilelim ve etkisini bilelim. Azlığında, çokluğunda açığa çıkan metabolik sorunu bilelim.
Bu kadar mı hormon var? Yoksa daha bir sürü hormon var da işlemiyoruz.
Bu, bu şimdi hipofiz bezi daha.
Ha, bir de hipofizin etkilediği hormonlar bunlar.
Tabii, tabii. Daha pankreasımız var, daha işte böbrek üstü bezimiz var, daha eşeyseller var. Şimdi Ama kolay.
Sormadım sayın.
Yani e, endokrin bez şöyle. Normal şartlarda biz şu an sınıf ortamında olsaydık ben iki derste en çok anlatırdım bunu.
Peki şöyle sorayım o zaman. Ee, hormonların tamamını öğretiyor muyuz öğrencilere?
Bizi ilgilendiren kısmını öğretiyoruz.
Ha, vücudumuzda bunun dışında daha bir sürü hormon var.
Evet. Evet, belki de tespit edilmemiş de çok şey var.
Anladım.
Daha iki yıl önceydi yeni bir organ tespit edildi vücudumuzda.
Onu merak ettim özellikle.
Yani şu ana kadar hiç ismi anılmayan, hiç bilinmeyen e, bir organ yeni yeni tespit edildi. Onun sebebi de hani niye şimdiye kadar bulunamadı? Bu kadar ultrason, radyasyon, rad, radyoloji gelişti. Niye? Çünkü e, hani organ deyince sanki işte kalbim nerede, şuramda diyoruz ya, yayılmış bir organ. İç organlarımızın arasında yayılmış bir organ. Şeklen, şemalen tek bir yerde toplanmadığından dolayı geç e, keşfedilmiş.
Hı hı.
Biz konumuza gelelim.
Pardon. Hı hı.
Hipofiz iki lobdan mı oluştu hocam?
Evet.
Ön ve arka lob mu? Şu çizgi bariz şöyle belli olsun. Ön lob, arka lob. Ön lobundan salgılanan hormonlarımızdan bir tanesi F S H. Folikül stimüle edici hormon diyeceğiz. Dişilerde ovaryumu, erkeklerde testisi uyaracak. Görevine geleceğiz. L H hormonu dişilerde ovaryumu, erkeklerde testisi uyaracak.
Hı hı.
S T H, büyüme hormonu diyeceğiz kısacası.
Büyüme hormonu.
Ya hocam işte bu somatotropin hormon diye ismini bilelim mi? Yok, bilmene gerek yok. Sorularda hep S T H der zaten ya da büyüme hormonu der. Büyüme hormonu deyince vücudumda aklıma neresi gelsin? Evet, iskelet kas sistemim gelsin.
Kemikler.
M S H, melanin stimüle edici hormon. Deriyi uyaracak ve deriden melanin pigmenti sentezlenmesini sağlayacak.
Hı hı.
Prolaktin hormonumuz var, meme hücrelerimizi uyaracak. A C T H diye adlandırdığımız bir hormonumuz var. Adrenal korteks diye adlandıracağımız böbrek üstü bezlerimizi uyaracak. T S H hormonu ise tiroid bezimizi uyaracak. Buraya kadar olan kısım bizim ön lobumuz.
Hı hı.
Arka loba geçtim. Oksitosin hormonumuz var. Rahim iç duvarını yani uterus uyaracak. A D H bir diğer ismiyle vazopressin dediğimiz bir hormon var. Bu da böbreklerimizdeki nefronları uyaracak. Yani aslında biz A D H ile oksitosinin arka lobda olduğunu bilirsek geriye kalan tüm hormonlar ön lob hormonlarıdır diyebiliriz. Çünkü hangi lobdan salgılandığını soracaklar bize. O zaman ön lob hormonlarıyla başlayalım. Ön lob hormonlarının isimlerini bir kez daha zikredip görevlerini konuşalım. İlk hormonumuz S T H olsun. Yani büyüme hormonu. Adı üzerinde ne yapacak? Hücre bölünmesini redükleyecek, olumlu yönde etkileyecek, hücre bölünme hızını arttıracak.
Büyütecek bize. Hı hı.
Özellikle kas, kemik, kıkırdak doku hücrelerine etki edip büyümemde, gelişmemde, farklılaşmamda görev alacak. Bununla birlikte metabolizma üzerine etkili olacak ve protein sentezi hızını da arttıracak. Tabii ki eksikliğinde veya fazlalığında metabolik sorunlarla karşılaşacağım. Eğer büyüme çağındaki bir bireyden bahsediyorsak ve benim için S T H normalden az salgılanırsa Cücelik. Bir diğer ismiyle nanizm kendini göstermiş olacak. Normalden fazla salgılanırsa bu sefer de devlik dediğimiz gigantizm veya gigantizm dediğimiz yapı ortaya çıkmış olacak. Eğer ben gelişme çağını tamamlamışsam, yani ben kendimden bahsediyorum şu anda ve normalden çok çok fazla miktarda S T H salgılıyorsam, şimdi bütün hücrelerime S T H etki etse ne olur? Kıkırdaklarım benim kemikleşti. Büyüme bende normalde durdu. Ama bazı yerlerimde durdu. Burnumda, kulağımda, el ve ayak parmaklarımda S T H etkinliğine devam edecek ve vücudumda orantısız bir büyüme kendisini gösterecek.
Hmm.
Biz buna akromegali hastalığı diyeceğiz.
Bazı yaşlılarda olur o. Bakarsınız deri içe çökmüş gibidir.
Hı hı.
Fakat el parmakları ince, uzun olur.
Hı hı.
Burun gerçekten büyük olur. O büyümeye devam ettiği içindir.
Evet. Aynen öyle. Yani bazı organlarımız, bazı yapılarımız maalesef, e, orantısız bir şekilde büyümeye devam edebilir. Evet, bazı durumlarda ise büyüme hormonu yeterli salgılanmasına rağmen hormon var, elinde mevcut, kanda geziyor.
Hı hı.
Vücut hücrelerine bu hormonu taşıyan reseptörler bozulmuşsa veya reseptör eksikliğin varsa farklı bir cücelik açığa çıkıyor.
Hı hı.
Örneğin Afrika'daki pigme ırkının cüce, cüceliklerinin sebebi bu. Yani şöyle, tam anlamıyla anladığımız cücelik değil burada. Çünkü tam anlamıyla anladığımız cücelikteki problem ne?
Hı hı.
S T H yok.
Hı hı.
Üretemiyorsun. Hipofizin ön lobu bu hormonu üretmiyor. Burada ise hormon üretilmiş ama reseptördeki o sıkıntı, anahtar kilit uyumu bozukluğu var olan hormonun etki mekanizmasını gösterememesine neden olmuş. Bu da farklı bir örnek. Bu şekilde S T H'ı bitirmiş olduk. Bakın çok kolay aslında. Büyüme hormonu. Azlığında cücelik, çokluğunda devlik, büyüdüm, gelişmemi tamamladım. Hala çok salgılıyorum. Akromegali hastalığı yeterli bizim için. Bir diğer hormonumuz T S H hormonu, yani tiroid stimüle edici hormon. Tiroid bezini uyaracak olan bir hormondan bahsediyoruz ve tiroid bezini uyardığında tiroksin hormonu salgılanıyor. Burada da üç T var. T S H, tiroid, tiroksin.
Hı hı.
T S H hormonunun fazla salgılanması durumunda tiroid bezi hücrelerinin sayısı artıyor. Bu da tiroid bezlerimizin normalden fazla büyümesine neden oluyor ki biz buna halk arasında ne diyoruz? Tiroid bezi büyüyor.
Guatr.
Evet, basit guatr diyoruz. A C T H hormonu. Nasıl yazıldığını okumayacağım. Bu bizim işimizi görüyor.
Hı hı.
Böbrek üstü bezlerini uyaracak ve böbrek üstü bezlerinin kabuk kısmından bazı yağ türevi, steroid türevi hormonların salgılanmasını sağlayacak. Sadece bu kadar. Prolaktin hormonu, bir diğer ismiyle L T H hormonu. Gebelik sürecinde süt bezlerinin gelişmesini, e, uyaracak olan bir hormon ve burada süt salgısını başlatacak.
Aynı zamanda annelik içgüdüsünün açığa çıkmasını sağlayan hormon da prolaktin hormonu. Enteresan bir hormon. Hayvanlarda da var. Hani insandan bahsediyoruz biz şu anda ama hani bir anne tavuğun, bir anne işte ceylanın yavrusuna sahip çıkma, yuva yapma, onu koruma, bir besini avlayıp da getirip onun önüne koyma, ona karşı şefkati, merhameti, içgüdüsel olarak hissiyatı tamamen neyle alakalı? Prolaktin hormonuyla alakalı. Hani bazen diyoruz ya böyle cani insan olur ya ne biçim anne bu? İşte prolaktin eksik demek ki onun.
Vay be.
Değil mi? Ya da bazıları ne olur? Aşırı anaç. Normalin üzerinde bir anaçlık demek ki prolaktin hormonuyla.
Ye kuzum ye, ye kuzum ye, ye kuzum ye.
<laughs> Evet. Olay tamamen prolaktin hormonuyla alakalı. Evet. F S H hormonu arkadaşlar. Folikül uyarıcı hormon. Şimdi biraz altyapımız olduğunda aslında folikül deyince hemen aklımıza üreme sistemi gelir. Çünkü orada folikül hücreleri vardır.
Hı hı.
Dişilerde folikül hücrelerinin gelişimini ve oogenez diye adlandırdığımız yumurta ana hücrelerinden yumurta oluşumunu ve östrojen hormonunun yani dişilik hormonunun sentezlenmesini sağlıyor. Erkeklerde ise testisleri uyararak testislerden spermatogenez olayının başlamasını yani sperm üretilmesini sağlayan bir hormon F S H. Devamında L H'ımız var. Şimdi ben F S H hormonu ile dişilerde yumurta üretimini, erkeklerde de sperm üretimini başlattım ya. Ürettiğim yumurta hücresi bir folikül kesesi içerisinde yer alıyor.
Hı hı.
Döllenme eyleminin gerçekleşebilmesi için o folikül kesesinin yırtılıp yumurtanın serbest kalıp fallopi dediğimiz tüpe yani döllenmenin yapıldığı yere geçmesi lazım. İşte dişilerde olgunlaşmış olan yumurta hücresinin serbest kalarak fallopi tüpüne geçmesi olayına biz ovülasyon diyoruz. Bu eylemi gerçekleştirebilmek için de benim L H hormonuna ihtiyacım var.
Hı hı.
Üreme sisteminde yine detaylandıracağız. Özellikle menstrual döngünün on dördüncü gününde miktarı tavan yapan bir hormondur ve sınav sorusu olarak karşımıza gelmiştir. Ovülasyon dediğim eylemi gerçekleştirecek ana hormondur. Ovülasyonu gerçekleştirdikten sonra da korpus luteum dediğimiz bir cismin meydana gelmesini sağlar. Bunun görevine girmeye gerek yok. Zaten ileride bol bol konuşacağız. Evet, erkeklerde ne işe yarıyor bu hormon? Erkeklerde ise testislerden testosteron hormonu salgılanmasını sağlayacak L H yani lüteinleştirici hormonumuz. Bir diğer hormonumuz M S H, melanosit uyarıcı hormon. Melanosit ne? Bir hücre. Ve nerede yer alıyor? Derimizde. Ha, demek ki bu hormon derideki melanosit hücrelerini uyaracak. Ne istiyor ondan? Özel bir pigment salgılamasını. Bu pigment melanin pigmenti. Yani yazın güneş altında bronzlaşmamız. Kimin hüneri? M S H'ın hüneri.
Hı.
Çünkü e, deriyi uyarıyor. Deriyi uyardığı zaman güneşle e, o etkileşim derideki melanin pigmenti sayısını arttırarak derinin normalden daha koyu bir renk almasını sağlıyor.
Evet, F S H ve L H hormonları gonadotropin, gona, siz okuyun, gonadotropinler olarak adlandırılıyor.
Gonadotropinler.
Bunu niye söyledik? Bunu arkadaşlar bazı sorularda hani F S H, L H demez de bu ifadeyi kullanır. Bu ifadeyi kullandığında aslında bahsettiği iki alt başlık var. F S H ve L H. Ya da ben bunu şöyle kodlayayım. Eşey hormonları veya eşey hücreleri üzerine etkeden hormonlar da diyebilirim aslında.
Hı hı.
Şimdi hipofizin ön lob hormonlarını bitirdik mi?
Hı hı.
Bitirdik. F S H'ım vardı, T S H'ım vardı, L H'ım vardı, M S H'ım vardı, A C T H'ım vardı ve T S H'ım vardı.
Hı hı.
Ön lob bitti. Arka loba bakacağız.
Arka lob olması lazım da bunun yanlış olmuş.
Burası evet, hemen arka yapalım şurayı. Ön lobu bitirdik arkadaşlar.
Hı hı.
Arka lob kolay. İki tanecik hormonum var burada. Bunlardan ilki A D H, yani vazopresin hormonu, ÖSYM'nin soru olarak, güzel bir soru olarak karşımıza getirdiği hormon. Ne işe yarayacak? Böbreklerde suyun geri emilimini sağlar. Biz geri emilim olayını biraz hayal edemeyebiliyoruz. Geri emilim deyince bulaşık süngeri gelsin aklınıza. Bulaşık süngerini suya yaklaştırdım, suyu kendine doğru çekti.
Hı hı.
Ben böbreklerdeki suyu böyle böbreğe doğru çekiyorum. Böbreğe çekmezsem o su süzülür, idrarla dışarı atılır. İlişkiyi bu şekilde kuralım.
Hı.
Haliyle ben suyu idrara değil de böbreğe geri emdiğimde, kanın içine geri emdiğimde kanın ozmotik basıncını da ayarlamış oluyorum. Ve idrar çıkışını ve idrardaki su miktarını azaltarak derişimi daha yüksek idrar elde etmiş oluyorum.
Hı hı.
Değil mi? Yoğunlukla da ilişkili sorular karşıma gelecek.
Yoğunluk.
Devam ediyoruz yine A D H'a. Uzun süre su içmeme, terleme ve benzeri durumlarda kandaki su oranı azalır. Kandaki su oranının azalması ozmotik dengeyi bozduğundan dolayı görev hemen A D H'a yüklenir ve haliyle A D H salgısında bir artım durumu söz konusu olur. A D H kime etki edecek? Böbreklere.
Tebrikler.
Diyecek ki ya terledim, su içmiyor bu adam. E bunun kanındaki ozmotik basınç dengesi bozuldu ama sen de habire süzülme, salgılama, geri emilim yaparak idrar oluşturuyorsun.
Dur biraz.
Ha, yani bu suya benim ihtiyacım var diyor.
<laughs>
O yüzden diyor o e, süzdüğün suyun bir kısmını ben geri almak zorundayım. Bunu yaparken tabii ki olay bir sıralamayla gerçekleşiyor. Benim kanımdaki su miktarı azaldığında otomatik olarak kanımın ozmotik basıncı düşüyor.
Hı hı.
Ozmotik basınç e, düşmüyor, artıyor.
Artıyor.
Su azaldığı için artıyor. Ozmotik basıncın artması demek emme kuvvetinin de artması, su alma isteğinin artması demek.
İstemek.
Bu durum hemen hipotalamusa haber veriliyor. Muhtar hipotalamus burada. Hipotalamus reseptörleri uyararak hipofiz bezinin arka lobundan A D H hormonu salgılanması gerektiğinin emrini veriyor. Haliyle A D H hormonu burada üretiliyor. Ve nereye ulaşıyor A D H?
Hı hı.
Böbreklere. Böbrek kanalları üzerine etki ederek böbrek kanallarındaki suyun geçirgenliğinin e, değişmesine ve suyun tekrardan böbrek içerisindeki kanallara alınmasına yardımcı oluyor.
Yalnız ben susadım.
Susadınız mı?
<laughs> Evet.
Su, su, su.
Evet, bu sayede biz neye ulaşmış oluyoruz aslında? Dengeye, homostaziye ulaşmış oluyoruz. Bu sırada hipotalamus beyinde su içme isteğini doğurarak davranışsal bir tepkiyi meydana getirmiş oluyor. Diyelim ki ben A D H sentezleyemiyorum ya da yeterince üretemiyorum. Çünkü kanda da hormonun belli bir seviyeye ulaşması lazım ki görevini yapsın. A D H eksikse su içmedim, bol bol terledim, kanımın ozmotik basıncının dengesi bozuldu. E A D H da yok.
Böbrekler gider.
Hadi babam bol bol idrara çık. Su da içmiyorsun. Bu sefer komple metabolik bir sorun açığa çıkacak. Soru diliyle karşıma nasıl gelir? A D H eksikliğinde vücuttan çok fazla su atılır. Hipotonik idrar atarız. Bol sulu, derişimi az idrar atarız.
Hı hı.
Kanın ozmotik basıncı ve günlük idrar miktarımız artar. Bu hastalığa biz şekersiz şeker hastalığı deriz. Soru geldi, soru gelir arkadaşlar. Hocam niye biz buna şekersiz şeker hastalığı diyoruz? Diyabet diye adlandırdığımız şeker hastalığının belirtilerinden bir tanesi sık sık idrara çıkmak. Bir tanesi ağız dil kuruluğu.
Hı hı.
Gece uyanırsınız ağzım dilim birbirine yapışmıştı deriz. Ne yedim ki ben akşam? Halbuki belirtiler seni nereye doğru götürür? Şeker hastalığına doğru. Gideriz bir tahlil yaptırırız. Eğer yaptığımız tah- yaptırdığımız tahlil hormon tahlili değil de idrar tahlili ise idrarın içerisinde şekerin yani glikozun görülmesi şeker hastalığı için teşhis açısından bir yol gösterendir. Ama sık sık idrara çıkıyorum. Ağzım dilim kuruyor. Kendimi tam da şeker hastası gibi hissediyorum. Acaba ben şeker hastası mıyım diye gittim.
Hı hı.
İdrar tahlilini verdim.
Hı hı.
Bol idrara çıktığımı söyledim ama idrarın içerisinde glikozu göremediler. İşte idrarın içerisinde glikoz yoksa bu hastalık bizim için şekersiz şeker hastalığıdır.
Şekersiz şeker.
Belirtileri şeker hastalığına benziyor. Ancak böbrekten glikozu atmamışım, sadece idrar atmışım. Demek ki temelinde A D H eksikliği olabilir diye bir çıkarım yapabilirim. Evet, alkol A D H salgısını azaltır.
Hı hı.
A D H salgısı azalırsa böbreklerden suyun geri emilimi yeteri miktarda gerçekleşmez. O yüzden genellikle e, alkol alan kişiler sık sık idrara çıkarlar ve vücutlarındaki ozmotik dengeyi mahvederler.
Hı hı.
A D H bu şekilde arkadaşlar. Dediğimiz gibi önemli bir hormon. Yorum soruları bol bol gelecek. Az salgılanırsa, çok salgılanırsa gibi sorular karşımıza gelecek. Şimdi az salgılandığında şekersiz şeker hastalığı dedik de hadi bir de çok salgılayalım. Yani
Boyna böbrekten emilim yapacak o zaman.
Heh, sürekli emilim yaptım ve bu sefer ne yaptım? Az idrara çıktım, az sıvı attım ve idrar da hipertonik oldu. Yani derişimi yüksek oldu.
Aşırı hipertonik olur, evet.
E ben şimdi tuttuğum suyu ne yapıyorum? Ne yapacağım onu?
Su içsem yarıyor diyenler oradan <laughs> demek ki besleniyor.
<laughs> Yani ne yapıyoruz? Şişiyoruz.
Şişiyoruz.
Dokular arasında biriken su miktarı artıyor. Biz buna ne diyoruz aslında?
Ödem.
Evet, ödem diyoruz. Evet, e, son hormonumuz arkadaşlar oksitosin hormonu. Hipofizin arka lobundayız hala. Oksitosin hormonu doğum sırasında doğum sancısını arttıran bir hormon. Yani rahim kaslarının daha kuvvetli kasılarak Doğumun daha hızlı ve kolay gerçekleşmesini sağlıyor.
Hı hı.
Yani e, hamilelik sürecinde olan insanlar böyle sürekli bir şeyler okur ya, şu şuna iyi geliyormuş, bu buna iyi geliyormuş falan diye. Mesela derler ki hurma çok iyi bir oksitosin kaynağıdır. Çünkü hurma doğumu ciddi anlamda kolaylaştırır.
Hı hı.
Ya da işte e, halam doğuma gitti, suni sancı vermişler. Ne yani suni sancı? İşte bak oksitosin veriyorlar ona aslında. Çünkü ne istiyoruz biz?
Hmm. Sa- enzim, hormonlar salgılansın, doğumu rahat geçsin.
Evet, hormon salgılansın, normal doğum daha kolay, daha sağlıklı ve hızlı bir şekilde gerçekleşsin. Çünkü rahim kasları ne kadar hızlı bir şekilde kasılırsa bebeğin dünyaya gelmesi o kadar hızlanmış olur. Doğum sonrasında ise o e, hipofizin ön lobundan salgıladığım prolaktin hormonları, meme bezlerinden hormon e, e, ne onun adı, süt salgısını başlatmıştı ya.
Hı hı.
Sütü üretmiş olmanız sütü salgılıyor olmanız anlamına gelmez. Yani anne doğum yapar, e, der ki sütüm yoktu, bebeğe hiçbir şey yok.
Hı
Niye? Çünkü hormonal bir sorun olabilir veya temelinde bir travma da olabilir tabii ki. Bu süt bezlerinden sentezlenmiş olan sütün dışarıya salgılanmasında da oksitosin hormonu önemli bir göreve sahiptir. Derler ki annelere şunu şunu yersen, mesela hoşaf yersen sütün çok olur derler. Aslında temelinde ne var yine? Bir hormon üretimini hızlandırma durumu.
hı.
Yani biz de o zaman daha biyolojik konuşalım. Oksitosin hormon salgım çok fazlaydı, bebeği iki yaşına kadar emzirdim diyebiliyoruz.
Hı hı.
iki bin on bir L Y S sorusu. İnsanda durumlarının hangileri vazopresin yani A D H hormonu salgılanmasını uyarır? A D H böbreklerden suyun geri emilimini arttıran bir hormondu. Demiş ki kanda sodyum iyonlarının azalması. İyon azalırsa ozmotik basınç da azalır.
Hı hı.
Ben ne istiyorum? Ozmotik basınç artsın, emme kuvveti artsın ki A D H salgılansın.
Hı hı.
O zaman bu beni etkilemeyecek.
Hı hı.
Kanda protein yoğunluğunun azalması. Yoğunluk azaldı. Ozmotik basınç düştü. İstemiyorum. Plazma ozmotik basıncının artması, ozmotik basınç artarsa su alma isteğim de artar.
Hı hı.
Hücrelerin suya olan ihtiyacı arttığından dolayı A D H salgım da artacak. Böbreklerden suyun geri emilimi hızlanmış olacak.
Diyoruz, burada tamamlıyoruz. Daha bir sürü hormon var, merak etmeyin, hepsini öğreneceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.